Evet arkadaşlar, eee, Hilti marka dübel atma makinesiyle ne kadar kolay dübel atıldığının videosunu çektik. İzleyen arkadaşlar bakıp bence almalarını tavsiye ediyoruz. Ramazan ustam, başta bakayım dübel atmaya. Evet arkadaşlar, sadece takıp bastırmanız yeterlidir. Çok pratik ve hızlı bir sistem. Zamandan büyük tasarruf sağlıyor. Aynı anda bu taş yünü montalama dört C M'lik dübel. Bir tanesini koparmaya çalış Ramazan ustam. Yani kopması bile imkansız. Bir tane de betona atalım dabana. Bir taş yünü parçasıyla. Şöyle bir parça.
Abi yere at yere.
At şunu. Sök şimdi. Yani sökülmesi bir imkansız. Ancak keser, kelpeten gibi şeylerle sökebilirsiniz. Şöyle bir Hilti marka bir tabanca. Çok pratik ve hızlı iş yapılabiliyor.